Selamlar. Bitcoin'deki son fiyat hareketlerinin Elliott dalga teorisiyle oluşturduğumuz senaryolarımıza etkilerine bir hızlıca bakalım. Dünkü E T F fiyaskosundan sonra fiyat aşağı yönlü Bitcoin için hareket etmeye devam ediyor. Ama öncesinde çarşamba akşamı, yani bu akşam e, saat sekizde belki bir workshop yapabiliriz diye düşünmüştük hatırlarsanız. Elliott dalga teorisine yeni başlayanlar ya da başlamayı düşünenler için temel bir eğitim tadında bir canlı yayın yapmayı planlıyordum. Ancak üzerinize afiyet, birazcık soğuk algınlığım söz konusu ve o da birazcık halsizlik yapıyor. Dolayısıyla başka bir gün bu workshop'u yaparsak benim için çok daha iyi olacak. Ama yine de elimden geldiği kadar Bitcoin analizlerine devam edeceğim. Gün içerisinde yine piyasada ekstrem hareketler olursa da elimden geldiği kadar hızlı paylaşım yapmaya çalışırım. Şimdi gelelim senaryolarımıza. Senaryo bir ile başlayalım. Burada dördüncü dalgadan beşinci dalgaya doğru beş dalgalı bir sonlanan diagonalle ilerlemeye çalışıyorduk. Ve bu sonlanan diagonalin içerisinde de şöyle bir A B C olabilir diye düşünüyorduk. Hatta A B C'yi önce şurası diye düşünmüştük. Burada tekrar bir dört beş yapabilir demiştik ve bu dört beşi yaparsa buranın bir A B C olma ihtimali daha yüksek olur diye düşünüyorduk. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Ve buradan gelen sert tepkiye bakılırsa da üçüncü dalga burada tamamlanmış olmalı bu senaryo adına düşünecek olursak. Şu anda da çok yüksek ihtimal bir dördüncü dalga geri çekilmesi içerisindeyiz. Burada şu an için bir A B C mi yoksa W X Y mi olacak? Fiyat bize bunu çok net saydırmıyor şu an için. Fiyat bize saydırmadığı zamanlarda da her zaman tabii ki Fibonacci seviyelerine güvenmemiz gerekiyor. Burada da dördüncü dalgadan bekleyeceğimiz geri çekilme seviyesi olarak en azından bir sıfır nokta beş görmek isteriz. Buradaki üçüncü dalganın boyunun sıfır nokta beş seviyelerini en azından görmek isteriz. Tabii ki sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır yedi yüz seksen altı da bizim için önemli. Ancak buradaki geri çekilmeyi şu an sayamadığımız için fiyatın bu seviyelerdeki tepkilerine dikkat etmemiz gerekir. Sonuç itibariyle her zaman söylediğim gibi bir trend dönüşü için mutlaka beş dalgalı bir yapı, üç dalgalı da bir düzeltme görmeliyiz. Eğer fiyat burada bize örneğin sıfır altı yüz on sekiz civarından bir dönüş yapacaksa beşinci dalgaya doğru çıkmak isteyecektir ve beşinci dalga da yine aynı şekilde diğer bir ve üçüncü dalgalar gibi A B C zikzak yapısında olacaktır. Ve bu yapı içerisinde de sonuç itibariyle ilk A dalgası beş dalgalı bir yapıyla hareket edecektir. Buradan sonra yukarı yönlü gelecek hareketteki beş dalgalı bir yükseliş ve üç dalgalı bir düzeltme aramalıyız ki bu senaryo içerisinde buradaki son beşinci dalgasını tamamlayabilsin. Ve bu gerçekten bir sonlanan diagonal olacaksa da buradan sonra sert bir iniş, sert bir trend dönüşü göreceğiz demektir. Şu andaki fiyatın oluşturduğu hareketlere bakarsanız bir saatlikte tabii ki sayılamıyor ama şu an itibariyle bir A dalgası tamamlanmış ve bir B dalgasına gidiyor olabilir. Fiyat burada da bize karmaşık bir yapıda belki de bir B dalgası verebilir. Şu şekilde bir A B C yapabilir.
Ya da W, X, Y yapabilir. Bunu sadece son dalgada anlayabiliriz. Çünkü buradaki A dalgası tek mumda oluşmuş görünüyor. Dolayısıyla bu tarz sert ve hızlı hareketlerde iç dalga sayımları yanıltıcı olacaktır. Dikkat etmekte fayda var. Bir de senaryo ikiye bakalım. Senaryo ikide dördüncü dalga henüz oluşmamıştı. Yeşil dördüncü dalga ve bu yeşil dördüncü dalgaya da W, X ve Y ile inmeyi planlıyorduk. Ve buradaki Y dalgasının da bir expanding flat olmasını bekliyorduk. Yani genişleyen bir yassı düzeltme olmasını bekliyorduk. Bunun için de bir kutucuk işaretlemiştik. Buradaki yassı düzeltmenin, A B C yassı düzeltmesinin B dalgasının ulaşabileceği ve görmek isteyeceğimiz seviye aralığı buradaki A dalgasının bir iki yüz otuz altı ile bir üç yüz seksen iki aralığıydı. Yani kabaca kırk yedi bin ile kırk yedi bin altı yüz elli falan diyebiliriz. Bu bölgenin üstüne fiyatın çok çıkmasını istemezdik. Öyle de olmuş görünüyor. Yani şuradaki şu küçük taşmanın çok önemli olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Ee, burada önemli olan şu an için A ve B dalgası tamamlanmış gibi görünüyor. Az önceki senaryodaki gibi belki şöyle bir A B C ile tamamlanmış görünüyor. Burada beş dalgalı bir yapı söz konusu. Dolayısıyla biz şu anda kırmızı C'ye ve bu kırmızı C sayesinde de Y dalgasına, yani yeşil dördüncü dalgaya ulaşacağız gibi görünüyor. Bu sarı dört sonra. Dolayısıyla şu an için bizim burada beş dalgalı bir yapı görmemiz lazım ve buradaki Expanding Flat'te de A dalgasını yukarı yönlü kıran bir fiyat olduğundan dolayı buradaki A dalgasının bittiği seviye olan kırk bir bin dört yüz elli dört seviyesinin aşağı yönlü kırılmasını bekleriz. Ve hatta daha büyük yapıda burada bir W, X, Y olacaksa buradaki Y dalgasının tabii ki buradaki W seviyesini de aslında aşağı yönlü geçmesini bekleyebiliriz. Yani fiyatın kırk binin altına sarkmasını bu noktada bekleyebiliriz. Bu senaryo dahilinde burada henüz bir üçüncü dalga uzaması görmüş değiliz. Burada bir ve ikinci dalga eğer tamamlandıysa buradaki üçüncü dalgadan sert ve uzun bir mum bekleriz. Az önce de söylediğim gibi fiyat bize bunu çok net saydırmıyor ama şöyle bir en azından tahmini olarak şu andaki buradaki tepkiden baktığımızda fiyatın ilk etapta buradaki bir altı yüz on sekiz ile iki aralığına kadar uzamasını bekleriz. Bu da az önceki şurada bahsettiğim A dalgası seviyesinin alt kısmına denk geliyor. Burada unutmamamız gereken nokta buradaki C dalgasının itkisel bir dalganın dışında bir de üç dalgadan oluşan beş dalgalı bir yapı olabileceği. Yani sonlanan bir diagonal olma ihtimali. Şu an içinde burada üç dalgası tamamlanmış görünüyor örneğin. Fiyat burada bize bir, sonra iki, sonra üç, sonra dört, sonra beş verebilir.
e, buradaki fiyatın hareketine o gözle bakmamız gerekiyor. Eğer fiyat burada bir düzeltmeye giderse biz bunu ikinci dalga olarak nitelendiririz ve dip seviyesi hangi noktaysa ikinci dalganın gelmesini bekleyeceğimiz seviyeler sıfır beş ila bir aralığındaki Fibonacci seviyeleri olacaktır. Ve sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi yani kırk yedi bin yüz elli dokuz seviyesi yukarı yönlü aşıldığında bizim için bir soru işareti oluşturmaya başlar. Dolayısıyla bir önceki senaryodaki Fibonacci'ye de baktığınızda bu senaryonun üzerine örneğin koyduğunuzda burada tepki almasını beklediğiniz Fibonacci seviyelerinden fiyat nasıl tepki alacak ve buradan beş dalgalı bir yapıyla mı şu noktalara gelecek örneğin, yoksa üç dalgalı bir yapıyla mı bu noktalara gelecek? Yani her iki senaryoyu üst üste koyduğunuzda aslında fiyatı dar bir alana sıkıştırmış oluyorsunuz ve bu şekilde de aslında buradaki muhtemel seviyelerdeki fiyatın tepkimelerine göre hangi senaryoya öncelik vereceğinize karar verebiliyorsunuz. Bunu da ek bilgi olarak söylemiş olayım. Ve gelelim senaryo dörde. Senaryo dört diğer senaryolardan daha farklı bir senaryoydu hatırlarsanız. Ve burada da birçok yapıyı fiyat tamamlamıştı. Ve dolayısıyla da yapının tamamı olan turuncu üçüncü dalgayı da tamamlamıştı. Ve biz şu anda turuncu dördüncü dalgaya doğru bir geri çekilme içerisinde olduğumuzu düşünüyorduk. dört saatliği alacak olursak buradaki turuncu üçüncü dalgayı şöyle bir görelim. Ve bu turuncu üçüncü dalganın muhtemel gelebileceği seviyeyi de hatırlarsanız buradaki birinci dalgadan hesaplamıştık. bir, iki ve üçüncü dalga şeklinde. Ve bu üçüncü dalganın ulaşmasını beklediğimiz fiyat aralığı da hatırlarsanız kırk üç bin beş yüz ila kırk sekiz bindi. Yani birinci dalganın bir altı yüz on sekiz ile iki aralığı. Ve şu anda fiyatın net olarak dönüş yaptığı seviyeye bakarsanız da aslında yani bu tabii ki üçüncü dalga için bir limit noktası değil ama yani bu kadar da tesadüfi olması enteresan bir durum. Ve, ve dolayısıyla bu senaryoyu da bir yandan da destekleyen bir durum. E, bu senaryo içerisinde de biz burada üç dalgalı yapıyla bir W, şöyle bir sert bir X ve şu anda da bir Y dalgası içerisine geçmiş olabiliriz. Ve bu Y dalgası da sonuç itibariyle şöyle bir W X Y olacağından dolayı bu Y dalgası da yine flat olacaktır. Dolayısıyla bu diğer senaryonun biraz daha farklı bir versiyonu ama yine şu an için Y dalgası içerisindeyiz ve Y dalgasını bir flat şeklinde yapmasını bekliyoruz. Dolayısıyla da şu an için burada üç dalgalı bir yapı göreceğiz diye tahmin ediyorum. Bu A B C olabilir ya da W X Y olabilir. Ve şu anda da biz burada artık bunu A B C olarak bu senaryo adına işaretleyebiliriz ve hatta dalgasını da artık açabiliriz diye tahmin ediyorum. Şunun dalgasını kapatırsak çok karışmasın. Başka ne olabilir? Tabii ki Y dalgası bir de üçgen olabilir. Şu şekliyle.
Örneğin. Ee, ya da farklı şekillerde de üçgen olabilir. Şöyle de olabilir. Fark etmez. Bunu da kenara alalım. Ama her ne olursa olsun biz burada üçüncü dalgayı, sarı üçüncü dalgayı tamamladığımızı düşünüyoruz ve bir şekilde dördüncü dalga geri çekilmesi içerisinde olduğumuzu düşünüyoruz. Dolayısıyla bizim bu konuda da bu noktada da fiyattan beklentimiz ilk etapta sıfır iki yüz otuz altı ile sıfır üç yüz seksen iki aralığındaki Fibonacci bölgesine fiyatın giriş yapması olacaktır. Bunu yapabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Eğer bu senaryo doğru olan senaryoysa bunu mutlaka yapacaktır. Şu an için Bitcoin ile alakalı senaryolarımıza dair yapabileceğim güncellemeler bu şekliyle. Her zaman söylediğim gibi soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.